Herkese merhaba. Bu video serimizde üniversitemiz öğrencilerinden fakültelerini tanıtmalarını istedik. 19 fakültemizden 19 öğrencimiz kendi bakış açılarıyla üniversite yaşamlarına sizi de konuk ediyor. Bugün Ömer'le Hemşirelik Fakültemizdeyiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Kıymaç. Ankara Üniversitesi Hemşirelik son sınıf öğrencisiyim. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse Mersin doğumluyum. Mersin'de yaşamaktayım. Öğrenim görmek üzere ise Ankara'ya geldim. Ankara Üniversitesi Hemşirelik bölümüne ise ilk tercihim ile yerleştim. Gerçekten istediğim bir bölüm ve üniversiteydi. Daha sonrasında ise yakın zamanda inşallah dereceyle mezun olacağım. Ankara'da kaldığım yerden bahsetmek gerekirse Ankara Üniversitesi'nin Vehbi Koç Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalmaktayım. Yurdumuz hem merkez kampüsümüz olan Tandoğan'a yürümeyle 15 dakika, toplu taşımayla ise otobüs veya metro yoluyla 5 dakikada bulunmaktadır. Yine fakültemize de toplu taşıma ile 15 dakika ile ulaşım sağlanabilmektedir. Zaten Ankara'nın en büyük avantajlarından biri de ulaşım ağının geniş ve kolay olmasıdır. Şimdi isterseniz birlikte yurdumuza da bir bakış atalım. Gerçekten burada kalan öğrenciler her yönden, hem ulaşım yönünden hem de sağladığı konfor yönünden şanslı olmaktadır. Merhaba arkadaşlar, fakültemize hoş geldiniz. Öncelikle fakültemize olan ulaşımdan bahsetmek gerekirse Ankara metrosunun son durağı olan Dikimevi'nden yaklaşık 15 dakika mesafeyle yürünebilmektedir. Aynı zamanda otobüs yardımıyla, dolmuş yardımıyla da fakültemize gelebilirsiniz. Fakültemizin yanında Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi bulunmaktadır. Tam karşısında da yine KYK Kız Öğrenci Yurdu bulunmaktadır. Bu yönden fakültemiz oldukça merkezi bir konumda bulunmaktadır. Hadi gelin o zaman hep beraber fakültemizi gezelim. Fakültemize öğrenci kartımız, kampüs kartımızla giriş yapabilmekteyiz. Fakültemizin girişinde panolarımız, aynı zamanda bahçelerimiz bulunmaktadır. Şimdi bahçemizde de gezelim. Fakültemizde hem hemşirelik hem de ebelik bölümü öğrencileri bulunmaktadır. Şimdi fakültemizin bahçesini görmekteyiz. Yeşillik alanı üzerinden oldukça güzel bir bahçemiz bulunmaktadır. Hem şehrin merkezinde aynı zamanda da sessiz sakin bir ortam bulunmaktadır. Kantinimize gidelim.
Şimdi içeride bolca oturacak alan ve eğlenmek için farklı oyun aletleri bulunmaktadır. Şimdi kantinimizin içini gezelim. Öğrenci arkadaşlarımız hem burada keyifli vakit geçirmekte hem de sınavlardan önce burada beraber ders çalışmakta, beraberlikle eğlenmektedirler. Malum öğle saati olduğu için şimdi yemekhanemizde gezebiliriz. Yemekhanemize kampüs kart yardımıyla para ekleyip oradan yemek yiyebilmekteyiz. Yemek ücretlerimiz 4 lira olmaktadır. Aynı zamanda bugünün menüsünü de görebiliriz. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Dersliklerimize gidip fakültemizi gezmeye devam edebiliriz. Evet, malum finallerimiz de yaklaşıyor. Bu yüzden kütüphanemizde haliyle ses yapamayacağız. O yüzden size sessiz de olsa kütüphanemizi de göstermek isteriz. Şimdi tekrar amfimizi gezmek üzere devam ediyoruz. Aynı zamanda burada da bir dersliğimiz, amfimiz, aynı zamanda konferans salonumuz bulunmaktadır. Burada hem etkinliklerimiz olmakta, zaman zaman sempozyumlarımız, konferanslarımız bulunmakta, hem de derslerimizi burada da görmekteyiz. Oldukça ferah, kapasitesi yüksek bir konferans salonu. Aynı zamanda dekanlığımız bu katta bulunmakta. Bölüm başkanlarımız odaları da yine bu katta bulunmaktadır. Bizim ödev zamanlarında kullandığımız, yine sınava çalışırken kullandığımız bir bilgisayar laboratuvarımız da bulunmaktadır.
Burası ödevlerimiz için büyük kolaylık sağlamaktadır. O zaman şimdi tekrar bir arka bahçemize de geçebiliriz. Aynı zamanda amfimize de arka bahçeden geçilmektedir. Burası fakültemizin arka bahçesidir. Aynı zamanda fakültemizin bir ek binası da bulunmaktadır. Amfi dediğimiz derslik de yine ek binamızda bulunmaktadır. Burada hemşirelik müzemizin küçük bir sergi alanı bulunmakta. Amfimiz de yine alt katta bulunmaktadır. Derslerimizin bir kısmını da yine bu amfide görmekteyiz. Merhaba Melike.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sağ ol. Ne yapıyorsunuz?
Şu anda hem fakültemizi merak eden, aynı zamanda da tercih döneminde olan arkadaşlarımıza kılavuzluk olmak üzere fakültemizi tanıtıyoruz. Sen de gelmek ister misin?
Ya ne güzel. Tabii katılırım istersen.
O zaman beraber devam edelim.
Tamam.
Bugün hava da gerçekten güzel. Aynı zamanda bankta da oturabiliriz.
Tamam.
Arkadaşlarımıza biraz fakültemiz hakkında daha detaylı bilgi verebiliriz. Muhammed de buradaymış. Muhammed merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum öyle. Stajdan geldim öğle arasında yemeğe.
Evet, kıyafetinden belli oluyor.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de fakültemizin tanıtım videosu çekiyoruz. Hem tercih döneminde olan arkadaşlarımıza hem de fakültemizi merak eden arkadaşlarımıza tanıtım videosu çekiyorduk.
Çok güzel.
Sen de bizim sorularımıza katılmak ister misin?
Olur tabii ki de. Buyurun oturun.
Tabii. Evet arkadaşlar, dinlenmek üzere bir banka geçtik bahçemizde. O zaman sizlere neden Ankara Üniversitesi ve neden hemşirelik bölümünü seçtiğimizi Muhammed arkadaşımıza sorarak sohbet edelim. Muhammed, peki sen neden Ankara Üniversitesi hemşirelik bölümünü seçtin?
Çünkü ben her zaman sağlık alanında hizmet vermek istediğim bir bölümde, bir meslek grubunda olmak istemişimdir.
Evet.
Bu yüzden Ankara Üniversitesi de benim için üniversite tercihi zamanımda, araştırmalarım doğrultusunda en uygun üniversite ve en uygun bölüm olarak hemşirelik bölümü karşıma çıktı ve tercih ettim.
Evet.
Alanında uzman öğretim görevlilerimiz, profesörlerimiz burada görev yapmakta ve hepsiyle samimiyiz, ilgililer, bize emekleri Orayı oldukça yüksek.
Oldukça yüksek ve yoğun olmakta.
Bu yüzden memnunum burayı seçtiğim için. Hem Ankara şehri hem Ankara Üniversitesi gerçekten bir numara bu konuda, eğitim alanında da. Bu şekilde.
Aynı zamanda uygulamalı alanlarımız da hemşirelik bölümünde önemli olduğu için İbn Sina Hastanemiz var. Cebeci hastanelerimiz var. Ankara Üniversitesi bu anlamda yani Türkiye'deki en önemli hastanelere sahip. Aynı zamanda bu hastanelerde farklı vakalar görmekteyiz. Gerçekten Türkiye'de görülebilecek değerli vakaları görerek daha da iyi eğitim almaktayız.
Evet.
Zaten gün içinde de bu hastanelerden birine inşallah uğrayacağız. O zaman peki Melike, sen neler demek istersin?
Ben birazcık ders içeriğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle fakülteye ilk geldiğiniz zaman derslerde ilk dönem hemşireliğe giriş dersini alıyorsunuz ana ders olarak ve yanında ana tıp derslerini alıyorsunuz. Bu tıp dersleri anatomi, fizyoloji, patoloji, histoloji gibi derslerden oluşuyor. Ama en önemli dersiniz hemşireliğe esaslara girmeden önce hemşireliğe giriş dersi alıyorsunuz. İkinci döneme geldiğinizde, yani birinci sınıfın ikinci döneminde hemşirelik esaslarında uygulamaya çıkmaya başlıyorsunuz hastaneye haftada 2 gün.
Evet.
Bunun günleri değişebiliyor, her yıl belirlenebiliyor. O yüzden birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren yoğun bir programla artık hemşireliğe başlamış oluyorsunuz.
Evet.
İkinci sınıfta iç hastalıkları dersi ve cerrahi dersimiz var. Bunlar birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere bahar ve güz dönemi.
Evet.
Yine haftada 2 gün ya da haftada bir gün olmak üzere değişiyor. Pandemi döneminden dolayı biz haftada birer gün çıkıyorduk. Üçüncü sınıfta ise kadın doğum dersi ve çocuk sağlığı dersi alıyoruz. Bunlar da aynı şekilde. Uygulamalar ana derslerde genelde aynı şekilde ilerliyor.
Evet.
Sadece 4. sınıfın birinci döneminde ruh sağlığı ve halk sağlığı ana derslerini aynı anda alıyoruz. Onun da nedenini şöyle açıklayayım. 4. sınıfın ikinci döneminde internlük başlıyor artık. Yani internlük dediğimiz haftada 3 gün artık tamamen hemşire olarak hastanede de muamele gördüğünüz dönem oluyor.
Evet. Sadece uygulama üzerine olan bir süreçten itibaren oluyor.
Aynen, teorik dersleriniz olmuyor. Bu şekilde.
Evet. Bu internlük uygulaması daha öncesinde bizde yoktu. Yeni geldi ama gerçekten mutlu olduk.
Evet.
Çünkü hastanelere çıkmadan önce, servislere çıkmadan önce gerçekten kendimizi artık daha yetkin, deneyimli hissediyoruz. Bu konuda cesaretimiz de artıyor.
Evet. Meslek öncesi mesleğe sizin uyum sağlamanızı ve artık adapte olup kendinizi gerçekten hemşire olarak hissetmenizi de sağlıyor.
Aynı zamanda bu staj uygulamalarımızda özellikle Cuma günü olduğumuz bugünde de 2. 3. ve 4. sınıflarda staja çıkmaktadılar. O yüzden zaten gördüğünüz üzere fakültemizde fazla öğrenci yoğunluğu yok. Zaten hemşire olduğunuz zaman, ebe olduğunuz zaman veya sağlık öğrencisi olduğunuz zaman bu ortama alışacaksınız. Bizler artık birer hemşire, birer ebe olarak hayatımızı sürdürdüğümüz için öğrenci hayatımız yanında da bu hayat sürmektedir. Melike'nin de şu anda stajı vardı sanırım.
Evet, stajdan öğle yemeğine geldim. Şimdi geri dönüyorum.
Görüşmek üzere Melike.
Teşekkür ederim.
Biz o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, şimdi hemşirelik fakültemizin tarihçesinden bahsetmemiz gerekirse 92 yılında Sağlık Meslek Yüksekokulu olarak öğretim hayatına başlayan fakültemiz ardından 2007 yılında Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak eğitim vermeye devam etmiştir. Bizim girdiğimiz senelere de tekabül eden 2017 yılında da Hemşirelik Fakültesi olarak günümüzde de eğitim hayatına devam etmektedir. Evet arkadaşlar, şimdi de fakültemizi biraz daha dekanımız Sayın Profesör Doktor Ayfer Tezel hocamızın ağzından dinleyelim. Hocam öncelikle nasılsınız?
Çok iyiyim. Yaz gelmeye başladı, mutluyuz.
Evet, güzel bahçemizde keyfini çıkarıyoruz.
Hı hı.
Hocam peki öğrenciler neden Ankara Üniversitesi Hemşirelik Bölümünü tercih ediyorlar? Bize biraz bahseder misiniz?
Neden tercih ediyorlar? Çünkü Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birinde eğitim almak istiyorlar. Öğrenciler önceden velilerinin tercihleriyle başvurulardı ama artık kendileri kariyer fırsatlarını arayıp buluyorlar. Akademik kadromuzu değerlendiriyorlar sanırım. Genç ve dinamik bir kadromuz var. O önemli bir etken diye düşünüyorum seçilmemizdeki. Yine iyi bir lokasyondayız. Öğrencilerin yaşam alanı için sadece Hemşirelik Fakültesi öğrencilerine ait bir kampüsümüz var. Bu anlamda bütün Ankara'nın semtlerine ulaşma imkanımız var. Toplu taşıma, metro, belediye otobüsleri hep bizim fakültemizin önünden geçiyor. Ulaşım sorunu yok.
Evet.
Dolayısıyla öğrenciler tüm bu özelliklerimizi sanıyorum yeni nesil uygulamalardan görüp ya da daha önceki arkadaşlarından ya da öğrencilerden tecrübelerini edinip sonra da karar veriyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Peki hocam öğrenciler yurt dışına gitmek isterlerse ne gibi imkanlarla faydalanabiliyorlar?
Aslında Erasmus ofisimiz bu işte daha çok ilgileniyor ama başvurularını direkt öğrenciler Erasmus ofisimize yapıyorlar. İkili anlaşmamızın olduğu üniversiteler var. Mesela İngiltere Keele Üniversitesi ile ikili anlaşmamız var. Daha birçok üniversite ile iletişim kurabiliyoruz ve Ankara Üniversitesi'nin gücüyle birlikte kabullerimiz daha hızlı cevaplanıyor. Öğrenciler, hem öğrenci hareketliliği kapsamında hem öğretim elemanı kapsamında. Kendi öğrencilerimizi de gönderiyoruz.
Evet.
Anlaşmamız olan üniversitelerden öğrenciler de bize geliyorlar. Her sene en az onar öğrenci gelirdi ta ki pandemiye kadar. Pandemi süreci bu öğrenci sayılarını biraz düşürdü. Hatta bloke etti. Henüz gelen yok bu sene için. Ama bizden giden öğrencimiz çok oldu. Avrupa Birliği kapsamındaki ülkeler içerisinde Çek Cumhuriyeti, Letonya, Litvanya, Slovenya, İngiltere, o gerçi kapsam dışı ama yine de
Birçok ülkede.
birçok ülkeyle, Almanya'yla özellikle ikili ilişkilerimiz devam ediyor. Erasmus kapsamında öğrencilerimizi gönderebiliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer size sormak istediğimiz soru ise biz de yakın zamanda zaten mezun olacağız. Bunun için bizim de merak ettiğimiz sorulardan biri aslında. Öğrencilerimiz kariyer imkanları olarak hangi imkanlardan faydalanabiliyorlar? Nasıl bir önümüzde bir süreç ilerleyecek?
Aslında çok şanslı bir grup hemşirelik fakültesi öğrencileri. Çünkü iki büyük sağlık hizmeti sunumundan sorumlu olan ve sağlık ordusu içerisinde iki büyük hacmi kaplayan iki bölümü eğitim veriyoruz. Ve mezunlarımız hem Ankara Üniversitesi mezunu olduğu için hem de bölümleri itibariyle hemşirelik ve ebelik bölümü mezunu olmakla aslında diğer fakültelerden ve diğer bölümlerden çok daha öncelikli olarak istihdam edilebiliyorlar. Hemşirelik Fakültesi Ankara Üniversitesi özelinde öğrencilerimizin çoğu mezun olduktan sonra ilk 6 ay içerisinde %75 kadarı yerleşiyor, istihdam ediliyor.
Evet.
Diğer kalan yüzde kaçlık kalıyor?
Yüzde, evet.
25'lik kısmı da. Bunun da %20 kadarı ikinci 6 ay sonrasında yerleşebiliyor. Geri kalan kısmı da ikinci yılda mutlaka bir istihdam alanında yer buluyor. KPSS ile gelenler var, özel sektörde çalışanlar var, sağlık kurumlarını tercih eden öğrencilerimiz var. Bunun yanında klinik araştırmalarda yer almak için özel şirketlerle anlaşan öğrencilerimiz var. Özel sektördeki farklı kurumlarda yine sağlık alanında yetkinliklerini göstermek adına farklı oluşumlarda yer alıyor öğrencilerimiz.
Evet, yani arkadaşlar duyacağınız üzere çok kapsamlı bir çalışma alanımız var. Bu yönde de gönlümüz oldukça rahat. Zaten biz bu üniversiteden mezun olduğumuz zaman oldukça donanımlı ve yetkin bir şekilde mezun olacağız.
Evet.
Bu yüzden de hem hocalarımıza hem de Ayfer hocamıza gerçekten teşekkür ediyoruz.
Ben şunu eklemek isterim. Öğrencilerimiz gerçekten çok nitelikli, seçilerek gelen öğrenciler zaten. İyi bir sıralamayla giriyorlar üniversite sınavıyla elde ettikleri başarıyla birlikte. Biz de onların bu background'unu çok iyi değerlendiriyoruz. Çok iyi bir akademik kadromuz var. Genç, dinamik, uluslararası tanınırlıkları yüksek öğretim elemanlarımız var. Kendi uygulama alanlarımızda Klinik becerilerini geliştirme imkanları var. Dolayısıyla hani biz de öğrencilerimizi elimizden geldiği kadar öğretim kadrosuyla donanımlı halde mezun etmeyi istiyoruz ve yapıyoruz.
Evet.
Başardığımızı düşünüyoruz. Çünkü mezuniyet sonrası öğrencilerimiz işe yerleştikten sonra birçok hastaneyle işbirliğimiz var. Bir şekilde öğrencilerimizin background'unu orada görüyorlar. Deneyimlerini bizlere aktarıyorlar. Ve inanın Ankara Üniversitesi öğrencilerinden her zaman övgüyle bahsediyorlar. Ve nasıl bu kadar donanımlı, iş disiplinine hakim ve alanında yetkin hemşireler ve ebeler olarak mezun olduklarını onların ağzından dinliyoruz. Bu bizim içimizi çok rahatlatıyor. Emeklerimiz boşa gitmiyor ve sağlık sistemi içerisinde öğrencilerimiz mezun olarak bir meslektaşımız olarak görüyoruz onları ve biz de çok gurur duyuyoruz öğrencilerimizle.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de aynı şekilde bu üniversiteden mezun olduğumuz için, aynı zamanda hocalarımızın elinden eğitim gördüğümüz için şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Her çıktığımız klinik uygulamada da bu geri dönüşleri alıyoruz. Hocam ben teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Son sınıftasınız.
Evet hocam.
Mezun olacaksınız. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Eminim Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nin bir ferdi olarak alnınızın akıyla hemşirelik mesleğini, ebelik mesleğini diğer arkadaşlarınız gerçekleştireceğine gönülden inanıyorum.
Evet arkadaşlar, burası da Ankara Üniversitesi'nin araştırma hastanelerinden biri olan İbn Sina Hastanesi. Geçmişi çok evvele dayanmaktadır. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanından gerçekten ileri derecede vakalar Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi'nde tedavi edilmektedir. Aynı zamanda hastanemizde bizim gibi hemşirelik, ebelik, hekimlik, doktorluk ve aynı zamanda diyetisyenlik gibi birçok bölümden de öğrenciler staj görmektedirler. Şimdi gelin hep beraber hastanemize bir bakış yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de hemşirelerin istihdam sağladığı bir alan olan başhemşirelik bölümüne geldik. Burada İbn Sina Hastanesi ve İbn Sina Hastanesi'nde hemşire olmakla ilgili bir takım sorular soracak. Sizlerin de sorularına yanıt bulacağız. Merhabalar, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler bugün İbn Sina Hastanesi'nde Ankara Üniversitesi Hemşirelik bölümünü tanıtmak üzere sizlerin yanına geldik. Bir takım arkadaşlarımızın aklına uçabilecek soruları cevaplamak üzere sizlere birkaç soru soracağız müsaitseniz.
Tabii ki buyurun.
Öncelikle nasılsınız Cansen Hanım?
Teşekkür ederim Ömerciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizlere soracağımız soruların başında Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi'nde hemşireler ne gibi çalışma alanları buluyor? Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki İbn Sina Hastanesi 885 yataklı, yılda ortalama 600 bin hastaya poliklinik hizmeti veren, 35 bin hastaya yataktan tedavi hizmeti veren, 116 yatak yoğun bakım yatağı kapasitesinde bir hastane ve bununla birlikte pek çok özel dalımız mevcut. Burada hemşirelerimiz dahili cerrahi klinikler, yoğun bakımlar, acil servis, hemodiyaliz, periton diyaliz üniteleri, nütrisyon ünitesi, enfeksiyon kontrol komitesi, hastane başhemşireliği, hizmet içi eğitim hemşireliği ve bunun gibi pek çok özel dalda çalışma imkanı yakalayabiliyorlar.
Evet. Evet. Anlayacağımız üzere birçok alanda çalışma fırsatı bulabiliyoruz aslında. Bir diğer sorumuza geçmek istersek, Ankara Üniversitesi hemşirelik öğrencileri ne gibi staj imkanları bulabiliyorlar? Burada yeterli oluyor mu? Sen bunları da cevaplamak isteriz.
Tabii ki biz hastane başhemşireliği olarak hemşirelik fakültesiyle sürekli etkileşim halindeyiz. Oradaki öğretim üyelerinin talepleri doğrultusunda arkadaşlarımızın çalıştığı klinikleri ve çalışması gereken, orada staj yapması gereken kişi sayısını belirliyoruz.
Evet.
Bununla birlikte özel birim ve dallarda da öğrenci hemşire arkadaşlarımıza staj imkanı sağlıyoruz. Dahili ve cerrahi kliniklerde, yoğun bakımlarda, acil servis, ameliyathane gibi yerlerde arkadaşlarımız staj yapıyorlar. Bununla birlikte özel dallarımız var, özel dal hemşireleri var. Hocalarımızın talepleri doğrultusunda diyabet hemşireleri, basınç yarası takip hemşireleri, stomaterapi hemşireleri arkadaşlarımıza Hasan Ali Yücel konferans salonumuzda klinik uygulama deneyimlerini de aktarma fırsatı yakalıyorlar.
Evet. Arkadaşlar, kendim de mezun olmak üzere olan bir öğrenci olarak söyleyebilirim ki gerçekten İbn Sina Hastanesi'nde staj gördüğümüz süreç boyunca çok fazla donanımlı olduk, çok fazla yetkinlikler kazandık. Bu hastane bizim için gerçekten iyi bir fırsat oldu. Teşekkür ediyoruz ayrıca. Peki mezun olduğumuz zaman, ben de mezun olmak üzere olan bir öğrenci olarak ne gibi İbn Sina Hastanesi'ne çalışmak için hemşire olarak ne gibi süreçler takip etmeliyiz? Nasıl bir yol izlemeliyiz?
Mezun olduktan sonra rektörlüğümüz ilana çıkıyor. Rektörlüğün Personel İşleri Daire Başkanlığı'ndaki ilanları takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
KPSS puanınıza göre Personel Daire Başkanlığı'na başvuruda bulunuyorsunuz ve oradaki puan sıralamasına göre davet ediliyorsunuz.
Evet. Gerçekten herkesin çalışmak isteyeceği bir hastane. Biz teşekkür ediyoruz her şey için. Sizlere de iyi çalışmalar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, iyi günler.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şimdi de uygulamaya çıktığımız alanlar olan staj alanlarını sizlere göstermek üzere İbn Sina Hastanesi'ne geldik. Şimdi yanımızda Ankara Üniversitesi Hemşirelik Bölümünden öğrenci olan Aynur var. Aynur merhaba.
Merhaba.
Aynur, nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim.
Aynur, şimdi bize burada neler yaptığınızı, stajda ne gibi faaliyetler yaptığınızdan biraz bahsedebilir misin?
Evet, burası genel cerrahi. Ben ikinci sınıf hemşirelik öğrencisiyim. Uygulamamız saat 8'de başlıyor normalde. Ondan sonra önce hasta seçiyoruz.
Evet.
Hasta üzerinde bakım planı yapmak üzere ondan
Bilgiler alıyorsunuz.
sorular soruyoruz, bilgiler soruyoruz, bilgiler alıyoruz. Sonra da 9'da ilaç takibi yapıyoruz. Ondan önce yaşamsal bulguları yapıyoruz. Sonra da hastayı değerlendiriyoruz. Bir ihtiyacı varsa onu karşılıyoruz.
Yine tedavilere devam ediyorsunuz.
Evet, devam.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Evet, peki Aynur, İbn Sina Hastanesi'nde staj yapmanın senin için ne gibi faydaları var, ne gibi avantajları var? Bize biraz bahseder misin?
Öncelikle buradaki hemşire ablalarımız bize daha öğretici bir şekilde yardım veriyorlar. Alanımızda daha çok yükselmemize sebep oluyorlar. Daha çok işte Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen hastalar, farklı hastalıklarla ilgili daha detaylı bilgilerimiz oluyor.
Peki burası ulaşım kolay mı senin için?
Evet, hastane merkezde olduğu için ulaşım çok kolay bizim için.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan fakültemize geldik. Bugün sizlerle beraber Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini gezdik. Aynı zamanda da Ankara Üniversitesi'nin hastanelerinden biri olan İbn Sina Hastanesi'ni gezme fırsatı bulduk. Burada öğrenci arkadaşlarımızla, hemşirelerimizle sohbet etme fırsatı bulduk. Umarım videomuz amacına ulaşmıştır. İnşallah bir gün sizleri de aramızda görürüz. Burada birlikte eğlenir, eğitim görürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.